<clears throat> Evet arkadaşlar. Yelkenlerimizi sabah yıkamıştık. Yaklaşık 6 saattir kurumadalar. Alt yakalarını ellediğimiz zaman yelkenlerimiz kurumuş. Hava da bugün çok güzeldi. Güneş de var. Ve şimdi bunları toplayacağız. Eşimle beraber katlayacağız. Evet, Cenova'dan başlayalım diyoruz. Cenova zaten direkteydi. Mandarımız. Arkadan ben onu kilitledim galiba. Bakar mısınız? Arkaya
Piyonumuzu açıyoruz. Evet.
Yelkenimizi indirdik. Bunu sökmesi biraz kolay. Bazılarında şekilleri penseyle açmamız gerekiyor. Çevirerek. Böyle basit bir şekil var bunda. Gayet rahat çıkıyor. Üst yakayı çıkarttıktan sonra alt yakasını da Öyling'den ayırıyorum buradan. Evet. Bu mandarımızı da ucunu bir yere bağlamamız lazım. Eğer ucunu bağlamazsak, yanlışlıkla oradan halatı çekersek bu yukarı doğru kaçacağı için bunu aşağı indirmemiz biraz zor olacak. Bunu ucunu yelkenin alt yakasını söktüğümüz yere takarsanız Buradan yukarı gitme şansı olmayacak. Oradan asılsanız da gitmeyecek.
Çünkü mandar dediğimiz şu galiba.
Evet.
Asılınca yukarı çıkıyor. Yukarı çıkmakta sıkıntı.
Evet. Evet. Yukarı çıkmak için de tekrar birini trakayla yukarı çekmemiz lazım. Oradan tutup getirmesi lazım. O yüzden aklınızda olsun ya bunun ucunu herhangi tele veya herhangi bir yere bağlamak lazım. Yelkenimizi indirdik. Arkadan ıskot halatlarını söküyoruz. <coughs> Evet. Yelkenimizi şimdi teknenin üstünde katlayacağız. Tabii bunun için iki kişiye ihtiyaç oluyor. Tek başınıza bu yelkeni katlamanız biraz zor olacağı için.
Videoyu sabitlememiz gerekiyor.
Evet. Aslında kameramı bir yere sabitlesem çok daha güzel olacak. <clears throat> Şimdi ucunu oradan düzeltirsen. Şimdi alt yakasını ortaya çıkarmamız gerekiyor. Ucunu denize düşmemek lazım. Evet. En alt yakasını bulduk. Teknemiz 40 fit olduğu için yelkenimiz zaten biraz küçük. Katlamamız da kolay olacak. İstersen ilkini içine katlayalım. İlk katımızı içe yapalım. Evet.
Ama senin biraz daha daraltman mı gerekiyor?
Evet. İlk katımızı içe katladık.
Hani senin biraz dar oldu gibi benimkisine kıyasla. Tamam.
Evet.
Oldu.
Evet oldu. Şimdi karşıdaki kişiyle beraber gerdirerekten aynı hizada biraz daha atabilirsin. Evet. Şu alt yakalardan çekerseniz yelken düzleşecektir.
Şu denize düşmemesine dikkat etmek gerekiyor.
Evet, ucu denize gitmesin, o kadar kuruttuk, yıkadık.
Şurayı biraz daha çekebiliriz. En son koyduğumuzu. Biraz daha bu tarafa doğru. Evet. Evet. Katlandıktan sonraki hali bu şekilde. Ve bunu rulo yaparak katlayacağız. Evet, biraz kendimizi çekerek. Evet, yelkenimiz paketlendi. Depolanmaya hazır. Şimdi sıra ana yelkenimizde.
Kışlama mı deniliyor bu depolama olayı?
Kışlama, yelkenin, teknenin kışlaması, güvertenin neta edilmesi, yağmurda, çamurda kalmaması. Evet arkadaşlar, bugün 40 kit bir teknemizin üstünü neta yaptık. Yelkenleri, ana yelkeni, cenovası, biminisi Sprayit burada. Sprayit'i çok fazla katlamayın. Çünkü camları kırılma yapıyor. Yani bunu Sprayit'i sigara böreği sarar gibi böyle çok ince bir şekilde sarıyor bazıları. Hiç tavsiye etmiyorum. Daha sonra camlar yapışıp kalıyor birbirine. 2'ye 3'e katlayın. Boş bir kameranın içinde herhangi bir yatağın üstüne yatırabilirsiniz. Halatlarımız burada. Şöyle göstereyim teknemizi. Ana yelkeni söktük. Cenova'yı söktük. İşte Sprayit'i, Bimini, güneş panellerini söktük. Alt nalı arkadaki. İşte Türk bayrağımızı. Yani teknemizi kışa hazırladık. Halatları da bumbaya topladım. Dümen kılıflarını ve masayı kapattığımız zaman artık teknemiz kışa hazır. Üstünde herhangi bir şey kalmadı. Güverteyi nete ettik. Sezonda inşallah bunları tekrar donatıp iyi seyirler dileyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Evet. Bugün teknemizde bulunan yelkenlerimizi yıkadık ve bu yelkenlerimizi nasıl katlayacağımızı gösterdik. İki kişi bu işi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben eşimle beraber yaptım. Videomu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.